Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Yıllardır terzilik yapıyorum. Adıma Elif deyin. Dükkanım olsa da bazı müşterilerim için evlerine gidip ölçü alırım. Özellikle de yaşlı ve hasta müşterilerim için. O gün telefon çaldığında yaşlı bir kadın konuştu benimle. Torunu için özel bir elbise diktirmek istiyormuş. Torunum hasta, dışarı çıkaramıyorum ama doğum günü yaklaşıyor. Gelip ölçü alır mısınız dedi. Genelde her telefona da gitmem. Referansla çalışıyorum. Malum herkesin evine güvenip gidilmez. Ama kadının sesi çok çaresiz geliyordu. Ücretini de peşin vereceğini söyleyince kabul ettim. Akşamüstü verdiği adrese doğru yola çıktım. Bana çok yakın sayılmazdı ev. Çok eski ama bakımlı bir binaydı. 3. kata çıktım, kapıyı çaldım. Yaşlı kadın kapıyı açtı. İçeri geçtim. Kadın biraz oturmamı, dinlenmemi söyledi. Yok dedim, acelem var. Torununuz nerede? Ölçüsünü alayım. Torunum odada. Sağdaki ikinci kapı. Biraz huysuzdur. Hasta işte. Ölçüsünü alın, bir şey gerekirse ben buradayım dedi. Kapıyı çalıp kızın odasına girdim. Oda çok karanlıktı. Küçük bir gece lambası yanıyordu sadece. Karyolanın kenarında dizlerini karnına çekmiş 12-13 yaşlarında bir kız çocuğuydu. Merhaba tatlım, sana elbise dikilecekmiş, ölçü almaya geldim dedim. Başını yana doğru eğdi. İstemiyorum, alamazsınız dedi. Neden diye sordum. Çünkü o istemiyor dedi. Yutkundum önce, o kim diye sordum. O daha cevap vermeden o yanan küçük lamba titremeye başladı. Raftan da bir iki oyuncak düşünce kendimi dışarıda buldum. Yaşlı kadın da kapının önünde bekliyormuş. Ne oldu? Korktunuz mu dedi. Yok, korkmak değil de biraz garip davranıyor dedim. Annesini kaybettikten sonra böyle oldu. Ben de giremiyorum odasına. İki kişiyi birden odasına asla almaz. Giren tek girer. Hasta işte, ne yapalım dedi. Ben de kendime kızdım o an. Bu sadece hasta bir çocuk dedim. Üstelik annesini kaybetmiş. Belki depresyonda, belki başka bir hastalığı var. Odasına tekrar girdim. Kız hala oturuyordu. Bu kez hiçbir şey söylemedi. Ölçü almaya başladım. Kolunu kaldırdığımda bileklerinde büyük morluklar olduğunu gördüm.
Pek önemsemedim, sonuçta hasta. Kendisi bile ısırıp yapıyor olabilir. Sonra saçlarını geriye alıp omzuna baktığımda garip Arapça harfler olduğunu gördüm. Bunlar ne diye sordum. Sustu kız, cevap vermedi. Ben de ölçü almaya devam ettim. Sonra bir anda konuştu. O yapıyor dedi. O kim? Kim yapıyor dedim. Gece gelir. Beni seviyor ama acıtıyor dedi. Hiçbir şey söyleyemedim. Hızlıca ölçüsünü aldım, odadan çıktım. Yaşlı kadın da mutfaktan geldi. Sana kahve yaptım. O kadar yoldan geldin. Bir kahve içmeden bırakmam dedi. Benim tek istediğim bu evden çıkıp gitmekti. Ama kadını da kırmak istemedim. Hazırlamış o kadar. İyi peki, bir kahve içip gideyim dedim. Mutfağa davet etti beni. O zamana kadar kendimin farkında bile değilmişim. Şöyle ellerimi masanın üzerine koyunca fark ettim ki hala titriyorum. Kadın kahveyi önüme koyup torunum size bir şey söyledi mi dedi. Yani evet biraz dedim. Derin bir iç çekti kadın. Bu ev eskiden çok başkaydı. Kızım öldüğünde torunum Zeynep 5 yaşındaydı. Kendi gözleriyle gördü annesinin cansız bedenini. Sonra hiç eskisi gibi olmadı. Başlarda geceleri korkup uyandı. Anne diye bağırdı. Normal dedik. O yaşında neler yaşadı. Ama büyüdükçe başka başka şeyler çıktı. Zeynep'in yalnız kalmaktan korktuğunu sandım. Ama bir gün bana yalnız değilim ben. O burada dedi. Ben o an başka şeyler olduğunu da anladım. Uyanınca vücudundaki yazıları gördüm. Sırtında, omzunda, her yerinden yazılar çıkıyordu. Ben sildikçe çıktı. Bir gün bu Zeynep'im daha 7 yaşında. Odadan bağırışını duydum. Koştum yanına, ne oldu kızım dedim. Annem geldi dedi. Rahmetli eşim hayattaydı o zaman. Annen cennete gitti, kuş oldu dedik. Annem kuş olmamış, buraya gelmiş dedi. Yavruma hep annesinin kılığında göründüler. Bizimle yatsa da gördü, tek başına yatsa da gördü. Halasının yanına gönderdim bir ay kalsın diye. Orada daha kötü oldu. Evinden başka bir yere çıkamıyor. Gezdirmediğimiz hoca kalmadı. Mardin'e kadar götürdük. Yok. Ne paralar harcadık, ne kurbanlar kestik. Gitmediğimiz türbe yatır kalmadı. Çocuğun hali ortada. Sen de gördün dedi. Çok geçmiş olsun, çok üzüldüm. Peki özel olmazsa annesine ne oldu dedim. Kızım öğretmendi. Bir gün derste fenalaşmış. Hastaneye götürmüşler. Biz de gittik hastaneye. Bir gün kaldı, taburcu ettiler. Bunun bir şeyi yok dediler. Aldık eve getirdik. O gün eve gelince vefat etti. Ağzına birden köpükler yığıldı. Ne olduğunu anlayamadık. Tekrar ambulans arayalım, hastaneye gidelim derken kızım çoktan vefat etti. Bu garibim de gördü her şeyi. Annesinin o can çekişine baktı durdu. Okula gidemiyor. Öğretmenleri geliyor eve. Raporu var. O da başka çocuklar gibi dışarı çıksa.
Bizden başka birini görse, konuşsa, oynasa, daha ne isterim ben? Biz de yaşlandık. Kaç yıllık ömrümüz kaldı Allah bilir. Garibimin bizden başka kimsesi yok. Ona kim bakar diye düşünüp duruyorum. Bunu da doktoru dedi, hiç aklımıza gelmemişti. Bir doğum günü partisi yapın. Çok kalabalık olmayacak şekilde birkaç kişiyi de çağırın. Onu çok sıkmadan ufak bir parti yapın dedi. Ben de bir elbise diktirelim dedim. İnşallah mutlu olur dedi. Zeynep'i bir o gün gördüm, bir de elbiseyi teslim ederken. Elbiseyi teslim etmeye gittiğimde denemesini istedik. Çok güzel olmuştu. Su gibi olmuştu kız. Aynanın önünde önce hevesle kendine baktı. Sonra kız aniden değişti. Kenarda duran makası alıp üstündeki elbiseyi paramparça etti. Kızı durduramadık. Ne yaşlı kadının gücü yetti ne de benim. Paramparça etti elbiseyi. Allah'tan kendine bir zarar vermedi. Elini kolunu sıkıca tuttuk. Sakinleşene kadar bekledik. Sakinleşince de yatırdık yatağına. Yaşlı kadın gözyaşları içindeydi. Hem korktum hem de çok üzüldüm. Hele yaşlı kadının hali. Hala gözümün önünde. Üzülmeyin dedim, siz yine de doğum gününü yapın. Eski kıyafetlerinden giysin. Belki şimdi yeni bir şey istemiyordur. Eskilere alışık, onlara bir şey demez. Ben paranızı da iade edeyim. Vallahi böyle içime sinmedi. Siz de üzülmeyin lütfen dedim. Olur mu öyle şey, o para sizin hakkınız. O kadar geldiniz gittiniz. Elbiseyi de yaptınız. Alır mıyım hiç? Hakkınızı helal edin ne olur dedi. Estağfurullah, hasta çocuk, onun kusuruna bakılır mı? Benim içimden gelmişti, ona bir doğum günü hediyesi almıştım. Siz verirsiniz artık dedim. Bir de hediye mi aldınız? Allah razı olsun da niye böyle zahmet ettiniz? Ne gereği vardı dedi. Öyle içimden geldi, İnşallah beğenir dedim. Bir kar küresi almıştım ona. İçinde küçük bir kız figürü vardı. Şimdi sakinleşti, siz verin. Belki sevinir dedi. Hala korkuyordum. Ama girdim odasına. Yatakta yatıyordu ama gözleri açıktı. Zeynep, doğum günün kutlu olsun. Ben sana bir hediye almıştım. Buraya bırakıyorum dedim. Yavaşça hediyesini bıraktım ve geri geri çıkıyordum. Sadece kafasını çevirerek teşekkür ederim dedi. Böylelikle çıktım evlerinden. Hem çok üzüldüm hem mutlu oldum. Hem korktum hem acıdım. Bana rica ederim dediğindeki o gülümsemesi geliyor aklıma. Kızın normal hali o. Hasta olmasa yavrum öyle tatlı biri. Hem doktorlar hem hocalar bakıyordu kıza. Kızı Mardin'e kadar gözü kapalı götürmüşler. Dışarıyı görmekten nefret ediyormuş. Ya da belki ışığa karşı bir hassasiyeti vardır. Odası da karanlıktı çünkü, oradan düşündüm. İnşallah şimdi ikisi de iyidir. Allah bu durumda olan herkesin yardımcısı olsun. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери.
Дили-дили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.